Değerli öğrencilerimiz merhabalar. Akademik Öğrenci Yetiştirme Programı beşinci sınıf ders dört ile devam ediyoruz. Dersimiz matematik. Şimdi bugüne kadar çektiğimiz üç videoda biz şu kazanımı gördük. Doğru, doğru parçası, ışın, ışını açıklar ve sembolle gösterir kısmını göre öğrendik. Bakın bugün ise bugün ise yapacağımız işlem bir noktanın diğer bir noktaya göre konumunu ve yön ve birim olarak kullanmayı ifade eder. Şimdi iki noktanın birbirine göre konumu. Bunu öğreneceğiz. Bugünkü konumuz bu. Şimdi iki noktanın birbirine göre konumunu belirlerken biz sağımızı, solumuzu, yukarı ve aşağı kısımlarını göstermek zorundayız. Nasıl olacak? Bakın burada da gördüğünüz gibi yukarı, aşağı, sağımız ve solumuz. Aslında ben e, noktalı kağıt üzeri, yani zemin, kareli zemin ve noktalı kağıtlarda birim sayma diyorum bunlara. Tek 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 birim sayacaksınız ve böylelikle de sonuca gitmiş olacaksınız. Bakın bir şu örnekte bunu daha iyi göreceksiniz. Diyor ki yandaki kareli zeminde verilen A noktası B noktasının, bakın A noktası bu örnek olduğu için direkt geçeceğim. A noktası B noktasına göre altı birim yukarısında. Nasıl anlıyoruz? Bakın tek tek sayıyoruz. bir. Bakın tabi A noktası B noktasına göre birim yukarısında dediği için alttan başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı birim yukarısında diyeceğiz. Diğer şekil B noktası ise A noktasının altı birim aşağısındadır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim ne oldu? Aşağısında oldu. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Şimdi bu tür e, yani bu konuda en çok çıkan soru stilleri bunlar. Bakın böyle size bir yer verecek ve siz o yerle ilgili işlem yapmanızı isteyecek. Ben burada işin doğrusu soruyu okuduktan sonra şekli büyüteceğim. Diyor ki böyle bir soruda sizlerden birbirine göre konumlarını soracaklar. Evet, bu bir soru modeli yani. Noktalı kağıdımızda okul evin nokta nokta birim aşağısında ve nokta nokta birim sağındadır. Fırından eve nasıl giderim? İki soruyu da çözmüş olacağız. Ben biraz büyüteceğim çünkü e, noktalı evet iyi görünmesi lazım. Ben burayı size tekrar okuyorum. Okul evin, şimdi okul gördüğünüz gibi evin kaç birim aşağısında. Şimdi okulumuz burada. Evden evden yola çıkıyoruz. Bakın ne yapıyoruz? Önce kaç birim aşağısı, aşağıda olduğunu bulacağız. Ve hepsi bir birim olarak düşünürsek bakın bir, iki, üç, dört, bakın beş. Niye burada durdum? Çünkü benim okulum buradan buradan devam edeceğim. O zaman beş birim ne oldu? Aşağısındadır diye yazıyorum. Birazdan göstereceğim size. Ve sağında diyor. Bakın sağ taraf görüyor musunuz? Beni yönlendiriyor. Sağ. Evet, sağa doğru gideyim. Evet, kalem değiştireyim. Bakın sağa doğru gideyim. bir, iki, üç ve dört. Demek ki kaç birim sağındaymış? dört birim sağındaymış. Evet. Gelelim diğer bir soru. Bakın sorun, e, soruyu göstermiyorum. Çünkü şekil üzerinde göstermem gerekiyor bu tür sorularda. Diyor ki fırından eve nasıl gidilir? Bakın fırından eve. Bakın benim fırınım burası. Ben de eve gitmek istiyorum. Öncelikle şunu düşüneceğim. Bakın şurada tabii şurayı tam belirtmek lazım. Fırını diğer tarafa yazsaydık daha iyiydi. Şurası fırının noktası. Görüyor musunuz? Şimdi fırının noktası bu olduğu için, için biz ne yapacağız? Önce bir ne yapacağız? Bir yukarı çıkacağız fırından. Bakın bir yukarı. Evet, bir yukarı çıktık. Şuraya bir yazayım. Birazdan onu bir yukarı çıktık. Bakın bu sefer sola doğru gitmem lazım. Kaç birim gideceğiz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı sol yaptık. Evet, şimdi büyütüyoruz. Şimdi büyütüyoruz. Fırından eve nasıl giderim? bir yukarı çıktım. altı sol yapmış oldum diyerekten işlemimi bitiririm. Evet, bir diğer sorumuza gelelim. Bir diğer sorumuza gelelim. Bakın hep böyle sorular çıkıyor. Kareli zemin üzerindeki V noktasının Y noktasına göre e, konumu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi V noktasının, bakın V noktası buraya, Y noktasına göre konumunu soruyor. Şimdi biz Y'den başlıyoruz. V, V noktasına doğru gitmek zorundayız. Şimdi V noktasının Y noktasına göre konumunu önce buradan başlayacağız. Bakın tek tek sayacağız. Evet, kalemimizi alıyoruz. Kalemimizi alalım. Evet ve devam edelim. Şimdi bakın. Biraz daha büyütmem gerekiyor herhalde bu bölümü. Şöyle iyi görmeniz için. Şimdi bakın burası bir birim yukarı çıktık. iki birim ve üç birim. Bakın üç birim şuraya yazıyorum. üç birim ne yaptım? Yukarı yaptım. Sonra bakın V'ye doğru giderken, evet kalem değiştireyim. Yeşil bir kalem alalım. Evet, yeşil kalemle devam edelim. Bakın buradan sonra tekrardan bir işlem yapmak zorundayım. Tamam mı? Geldim buraya. Evet. bir, iki ve üç ve dört. Gördünüz mü? dört birimde ne yaptım? dört birim nereye doğru gitmiş olabilirim? Sola doğru gitmiş olabilirim. Evet, şöyle siz göremediniz ama şuraya yazdım. üç birim yukarı, dört birim sol. Şimdi Soruda V noktasının, bakın V noktasının Y noktasına göre konumu dediği için Y'den yola çıktık ve sonucumuzu bulduk. Bakalım şıklara, böyle bir şık var mı? Bakın üç birim yukarısında, dört birim nedir? Solundadır diye bir işlemimiz var. Cevabımız beş şık. Evet. Çocuklar hep böyle sayacağız. Yani bu tür sorular böyle saymayla alakalı. Başka şekil çözümü yok yani. Şimdi tavşan var, kareli kağıdımız. Bu kareli ka-, kağıdımızın her bir e, karesi şurada belirtelim. Bir birim kare olarak kabul edelim. Evet, şöyle çizelim. Bir birim olarak kabul edelim. Soru şu. Havuca ulaşmak isteyen tavşan kaçar birim hareket eder? Şimdi tavşan havuca doğru gidecek. Ama ben ne yapmam lazım? Çocuklar büyütüyorum görmeniz için. Bak ben böyle amacım yani bu kareleri sayma meselesi. Dikkatli saymanız gerekiyor. Tavşandan bakın tavşanı havuca ulaştıracağım. Ne yapıyorum? Önce bakın birimleri tek tek sayıyorum. bir, iki, üç. Bakın bir üçte durabilir miyiz? üçte duralım. Bakın dikkat edin. Şuraya gelmemiz lazım. Bakın şu çizgiyi iyi çizeyim. Görün diye. Bakın şu çizgiyi aşmamam lazım. Bu hayali bir çizgi olsun. Öyle kabul edin. Evet, devam edeyim işlemime. Bakın üç oldu değil mi? Bir daha sayalım. bir, iki, üç. Devam ediyorum. dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi ne yaptık? yedi. yedi yukarı çıktık. yedi birim yukarı. Şuraya yazayım. Bakın yedi birim yukarı. Elimde dursun. Şimdi geldik yeşil kalemle de bakın sağa doğru bir işlem yapacağız. Ve bu tür sorularda ben bilinçli bazı ibareler yazmadım. Sizi kesinlikle şöyle bilgilendirecek. Şöyle bir yerde yukarı diyecek. Bir yerde aşağı diyecek. Bir yerde de alt tarafta da ne diyecek? Şöyle bir şekil yapacak. İşte sol, burası da sağ diyecek. Şimdi ben ne yaptım? Buraya geldim. Bakın buradan itibaren tekrar sayıyorum. Bu noktadayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ben on bir birimde nereye gittim? Bakın benim, benim bilgilendirmeme göre on bir birimde nereye gitmiş oldum? on bir birim sağa gitmiş oldum. Sağa gitmiş oldum. Evet, şimdi gelelim son sorumuza. Bu soruyla da bitirmiş olalım. Şimdi çocuklar e, sorumuz şu. B C do-, e, doğru parçası e, sembolüyle ifade edilen şeklin okunuşu nedir? Tabii ben söylemiş oldum ama. <laughs> Şimdi çocuklar soru, soruyu anlamanın yolu. Şimdi öncelikle bu ifadeyi tabii biraz da tekrar olmuş olacak sizin için de biraz. Evet. Ne yap? B C sembolü. Biz ne dedik? Parantez işaret nokta demekti. Parantez işaret nokta demekti. Yani ne demek? Bu Nokta. Bu da nokta. Şekilde böyle bir şekil. Okunuşu ne, ne olur? B C. B C doğru parçası olur. Soru üçe gelelim. Bakın soru üçte bakın şöyle bir soru. Güzel bir soru bu. Yani hem e, bu kavramların hepsini birleş. Bakın farkındaysanız artık matematiksel dille konuşmaya başladık. Artık bu, bu budur, şu bu budur demiyoruz. Yandaki verilen bakın T doğrusu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çocuklar bu tür sorularda inanın tek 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 analiz etmeniz lazım. Başka çareniz yok yani. Ben biliyorsunuz K ve L diyor, uzunluk işareti bu. Tek tek analiz edeceksiniz. Yapalım. K L, bakın K L. Bakın bir de enteresan bir şey. Bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz iki noktanın birbirine göre konumunu. Bakın hem karelik zemin vermiş, hem bir doğru vermiş. Hem doğru üzerinde etkin, yani bir birleştirmiş soruyu. K L uzunluğu. Bakın K L uzunluğu bir, iki ve üç. Bakın üzerine üç yazdım. K N. K N. Bu, zaten buraya kadar saymıştım. bir, iki, üç. K'dan N'ye kadar üç, dört, beş. Evet, sizce üç beşe eşit midir? Değildir. Benim aradığım soru bu değil. Yazacaksınız çocuklar. Matematiğin ana dili bu. Evet, O Ö. O Ö bakın bir birim. Hemen üstüne bir yazdım. L N. Bakın L N burası bir, iki. Evet, sizce bir ikiye eşit midir? Bu da değildir. Renk değiştirelim. Karışmasın. O P. Bakın O'dan P'ye gidiyorum. bir, iki, üç. O P üç birim. L O bakın L'den O'ya kadar tek tek gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın buraya kadar geldik. altı birim. Sizce üç altıya eşit midir? Değildir. Bakın tabi biraz böyle e, karıştırmamak lazım. Renk değiştirelim bir tane daha. Bu sefer siyah kalemimiz de olabilir. Fark etmez. Evet, şimdi diyor K L. Bakın K L şurası. Hemen tekrar sayıyoruz K L'yi. bir, iki, üç. Bakın üç birim gördünüz mü? L M şu bölüm. bir, iki, üç birim. üç birim üç birime eşit midir? üç birim üç birime eşittir. Evet. Şimdi bu noktada evet e, konumuz bitmiş oluyor. Bu kazanımımızı da bitirmiş oluyoruz. Öncelikle her zaman olduğu gibi bir veli duyurumuz var. Evet, değerli velilerimiz merhabalar.
Sizler öğrencilerimize bu konuyla ilgili en az, bakın en az bir elli altmış soru çözmezlerse bu sistem oturmaz. İstediği kadar video izlesin, istediği kadar etkinlik izlesin, havada kalır. Onun için evde bu konuyla ilgili çocuklarımızın soru bankasından soruları çözüp bu çözemediği soruları üzerine yaza yaza çize çize öğrenmiş olacaklar. İkincisi, bakın konular birbirine bitişik. Bakın sanki birini birine bağlıyoruz. İlk kazanımla bu kazanımı birleştirdik. Bakın devam ediyoruz. Son olarak da son olarak da eğer bu tür soruları çözdükleri zaman işlemler daha güzel bir şekilde olacak. Tekrar öğrencilerime dönüyorum. Evet değerli öğrencilerim, konumuz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.